Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda kim var?
Kim var?
<laughs> Emre Çetin var.
Merhaba arkadaşlar.
Önceki videolardan sık sık aşina olduğunuz üzere. Bugün Emre ile beraber şunu konuşacağız. Emre hiçbir şekilde dershaneye gitmemiş, özel ders almamış. Hatta on ikinci sınıfta okula bile gitmemiş.
<laughs> Evet.
Yani okuluna bile gitmemiş. Tamamen aslında on ikinci sınıfta bir mezun gibi sınava hazırlanmış bir öğrenci. Yani tamamen evde kendisi YouTube'dan hazırlanmış.
Aynen.
Yani resmen YouTube'dan Cerrahpaşa tıp kazanmış. Bence bu çok büyük bir olay. Ben çok güzel. Şu anda zaten birçok öğrenci YouTube'dan, internetten çalışmaya başladı.
Hı hı.
Ben de zamanında oradan çok çalışmıştım. Yani şu an trend biraz buna dönüyor. Gerçekten herkes evinde rahat rahat oturduğu yerden en güzel konu anlatımlarına ulaşıyor.
Evet.
Buradan çalışıyor. Bunun inceliklerini biraz konuşacağız. Bunun olayı ne? Şuradan girmek istiyorum. Şimdi bir dershanenin, okulun en büyük avantajı o ortamı, sınıf ortamı, muhabbet, işte arkadaşlar, fiziki bir ortam var. Belki biraz bir rekabet, yarış var. Evde biraz bundan uzak kalmamış mıydın? Yani bu seni zorlamamış mıydı? Bu ortamdan uzak kalmak. Hiç böyle salmana sebep olmadı mı? Hani çalışmaların veriminin düşmesine vesaire. En çok merak ettiğim noktalardan.
Yani şöyle, ne kadar sınıf ortamına fiziki bir yarış olsa da işte atıyorum arkadaşınız kanlı canlı yanınızda konuşmuş işte veya soru çözüp sizi e, teşvik etse de internetten çalışırken, kendiniz evde çalışırken tek başına olsanız bile iki buçuk milyonla yarışacağınızı biliyorsunuz yani. Ki bu sene sanırım üç milyon iki yüz bin vesaire kişi giriyor.
Evet, doğru. üç milyon. Aynen.
Yani zaten o insanlarla yarıştığınızı biliyorsunuz yani. O sizi teşvik ediyor. E, o yüzden bence sınıf ortamına vesaire gerek yok yani. Sınıf ortamında olsanız bile yani o insanlarla yine yarıştığınızı biliyorsunuz.
Evet, doğru.
O yüzden bu gayet teşvik edici bir şey yani.
Anladım. Peki YouTube'dan çalışmanın en büyük dezavantajlarından biri de şu. Mesela dershaneye gidiyorsun veya okula. Onun bir programı var belli başlı.
Hı hı.
Bitirecek atıyorum Mayıs'ta tüm konuları bitirecek. Ona göre tık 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 ilerliyor, anlatıyor sana. dokuz, on, on bir, on iki hepsi bitecek. Ama kendi kendine çalıştığın zaman tüm program sana ait, konuları yetiştiremeyebilirsin. Gereğinden fazla erkenden bitirebilirsin. Hani üstün körü geçip. Hani onu sen nasıl ayarladın kendi programını?
Yani şöyle, e, internete yazdığınız zaman zaten işte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Y K S konuları diye hepsi karşınıza çıkıyor.
Hı hı. Tamam, konuları elim karşımda.
Yani aynen. Konu dağılımları ve sınavda çıktığı soru sayıları vesaire hepsi çıkıyor yani.
Evet.
O soru sayılarını hafta olarak mesela kaç hafta var? İşte atıyorum üç ayda on iki hafta var. on iki haftaya mesela kaç konu var? İşte yirmi dört konu var. Her hafta iki konu oluyor.
Hı hı.
Onu bölüp, o konuları bölüp, ha, bazı konular mesela çok önemlidir bir konu. Ona iki hafta verirsiniz. Bir konu önemsizdir.
Hı.
Çabuk geçersiniz vesaire. Onlar değişebilir. Ama haftalık program yaparak çalışıyordum ben. İşte programda geçen videoda da söyledik zaten.
Program yok.
Programda işte yazacak şu konuları bu hafta bitireceksin.
Hı hı.
Ha, gün olarak değişebilir onlar. Bazı günler yapamayabilirsin, bazı günler yaparsın ama o hafta içinde bir gün çalışamıyorsan bir gün çalışmanı arttırıp o konuyu bitirmen gerekiyor. Ben o şekilde yapıyordum. Haftalık program şeklinde ilerliyordum. Yani kendi programınızı kendiniz çizebildiğiniz müddetçe her şey yerli yerince devam ediyor. Güzel bir şekilde gidiyor yani.
Anladım. Böldün yani konuları öne çıkarttın, onları böldün.
Aynen.
Dedin ki mesela ben fiziği dört ayda bitirmek istiyorum.
Aynen. Aynen.
Hani örnek veriyorum.
Baktın yirmi konu var, aya beş konu düşüyor. Ha, önemlileri dedim biraz daha yaydım. Ona göre plan program oluşturdun sen de.
Aynen öyle.
Anladım. Peki bir diğer sıkıntı otokontrol dediğimiz olay. Yani evde farklı farklı şeyler senin dikkatini dağıtıyor muydu?
Evet.
Nasıl dağıtıyorsa?
Ya şöyle.
<laughs> Ama ben kilitlendim böyle bir.
<laughs>
Şu an çünkü ben hiç eve gelmezdim bu arada.
Şöyle arkadaşlar yani. Aha.
Evde çalışmak nasıl bir şey çok da bilmiyorum. Neden derseniz sabahtan ikindine kadar okul, işte ikindinden sonra ufak bir ara, sonra dershaneye gidiyorduk direkt. Yemek yiyorduk, hemen dershane başlıyor. Dershane işte dokuz buçuk akşam dokuz buçuk ona kadar devam ediyor. Oradan sonra yine eve gitmiyordum, kütüphaneye gidiyordum gece on bir on ikiye kadar. Sonra eve geliyordum zaten ölmüşüm. Uyuyordum, sabah kalkıyordum, aynı olaylar. Hani evde çok bir vakit geçirmediğim şey ama evde çalışmanın olayı ne? Nasıl çalışıyorsunuz? Vallahi abi.
Ya otokontrol olarak mesela en büyük düşmanımız telefon yani.
Evet, doğru.
Size telefon çok yakın. Ee, işte atıyorum veya telefon olmasa bile önünüzde bilgisayar var. İşte bilgisayardan birden konu anlatımı dinlerken farklı sekmeye geçebilirsiniz.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Yani aynen dizi, film vesaire, böyle başka YouTube videoları, sosyal medya, bunları kastediyorum yani.
Dizi filme geçebilir. Orada yandan farklı. Evet. Sosyal medya.
Şöyle ki bir hedefiniz olduğu sürece, hedef en önemli şey ya. Birkaç videoda da vurguluyoruz yani. Kaç videodur vurguluyoruz.
Evet, sen bayağı hedefin önemini.
Hedef en önemli şey yani. Bizi onlardan alıkoyan, bizi onlara yönelmemizi engelleyen şey hedeftir aslında. Çünkü işte ders çalışırken ya ben neden ders çalışıyorum, alayım telefonu oynayayım olabilirsiniz yani.
Ondan daha çok zevk alıyorum telefon oynamaktan.
Aynen ondan ben işte sosyal medyada gezinmekten daha çok neden ders çalışayım falan gibisinden düşünebilirsiniz. Bunu engelleyen de hedefiniz işte. O an diyeceksiniz ki benim bir hedefim var, benim ders çalışmam gerekiyor, bunu başarmam gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden benim ders çalışmam lazım. İşte bunu dediğiniz zaman zaten otokontrolü kendi kendinize yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yani o telefonu da unutuyorsunuz. İşte ne bileyim farklı şeyleri de unutuyorsunuz. Dışarıdan mesela arkadaşınız çağırır. İşte dışarıda denize gidebilirsiniz. Onların hepsini engelliyorsunuz yani.
Ben gidemem. Ben ben Konyalıyım yani. Ben Konya'da <laughs> ben denizi İstanbul'da gördük kardeşim biz denizi.
Yani sen, sen maalesef. Ben kendisini çok çağırıyorum bu arada Çanakkale'ye. İnşallah gelecek, güzel güzel bir denize girecek yani.
<laughs> Geleceğim. <laughs> Gireceğim.
<laughs> Havuzda olmuyor o işler. Şimdi arkadaşlar deniz farklı bir şey yani.
Değil mi? Deniz memleketinde olanlar iyi bilir.
Aynen öyle deniz, aynen öyle.
Peki bir sorum da şu olacak. Saldığın zamanlar oldu mu böyle çalışmanın sekteye uğradığı günler, haftalar? Ben de mesela okula dershaneye gitmeme rağmen oldu. Bir nereden kapıldıysam on iki sınıfta işte hoşlandığım kızımız oldu. Tamam mı? Böyle birkaç hafta, ne birkaç haftası, ay sürdü yani resmen.
Aman arkadaşlar aman.
Saldım öyle okula gidiyordum, dershaneye gidiyordum böyle ruh gibi. Eve gelince tekrar etmiyordum, çözmüyordum falan. Maydanoz gibi yani git gel git gel yapıyordum. Sonra ne oluyorum ya falan dedim böyle bir. Bayağı bir salmıştım Bir ay civarı. Bir ay uzun bir süre.
Hı hı.
Senin öyle periyotlar oldu mu?
Oldu.
Yani
Yani tabii ki de bazen işte çıkıp gezmek istiyorsunuz. Cidden çok ihtiyacınız oluyor. O zamanlar mesela derste de veriminizin düştüğünü anlıyorsunuz ki ben bayağı fark ediyordum bu durumları. İşte mesela ne bileyim bir hafta bayağı iyi gidiyor, gidiyor, gidiyor. Belli bir süre sonra yavaşlamaya başlıyor.
patlıyor. Hı hı.
İşte artık üf, çalışmasam oluyorsun falan filan. O zamanlar işte gidiyordum denize, gidiyordum sahile, geziyordum, dolaşıyordum.
Hı.
İşte gerektiğinde bir iki gün ara veriyordum.
Orada bir dinlenmeyi bilmek lazım.
Gerektiğinde birkaç saat ara veriyordum. Aynen o dinlenmeyi bilmek lazım. Abartmadan bir hafta ara vermeden mesela bir iki gün ara verilebilir.
Hı hı.
İşte yatarsınız bir gün sabahtan akşama kadar yatarsınız.
Bence de.
İşte dizi film izlersiniz. Bunlar yapılabilecek şeyler yani bir gün çalışmamak sizi asla olumsuz etkilemez ki olumlu etkiler. O gün çalışsanız on saat çalışsanız aslında onun üç dört saat verim şeyinden saatinden verim alacaksınız. O yüzden
Ama o gün çalışmayınca böyle bir vicdan rahatsızlığı falan da oluyor.
ki oluyor.
Diyorsun ki tamam bugün ben kendime tatil veriyorum.
Hı hı.
Yarından itibaren ama çok pis çalışacağım falan böyle.
Evet, evet.
Bende de oluyordu.
Ben de mesela o pazar günleri oluyordu.
Değil mi? Pazartesi yeni gün, yeni haftanın yeni ilk günü.
Evet, evet. Yani mesela ben tüm hafta cumartesiye kadar çok iyi çalışıyordum. Sabah sekiz buçukta dokuzda kalkıyordum.
Hı hı.
Ama uykuya da cidden ihtiyacınız oluyor bir süre. Ben mesela pazar günleri şunu yapıyordum.
Evet tabii.
Diyordum Emre bugün uyuma günü. Saat on ikiye kadar uyuyordum yani pazar günleri genelde.
Uyuma günü. Oo, mis.
on bir on ikiye kadar güzelce bir uyuyordum. on ikide kalktıktan sonra pazar günleri genelde de ders çalışmazdım ben. Şöyle ders çalışmazdım derken de o hafta yaptığım denemelerin çok ayrıntılı bir analizini yapıyordum.
Ekstra bir çalışma yok bunun haricinde.
Ekstra bir çalışma. Çünkü sürekli çalışsanız yedi gün, yedi gün, yedi gün, yedi gün, yedi gün bir yerde patlarsınız. İşte o periyotlar arasında o araları verebilmek önemli aslında.
Doğru.
Ama o aralarda da en verimli nasıl geçirebilirim bulmak da önemli.
Hı hı.
İşte ben mesela denemelerde yapamadığınız sorular gerçekten önemli. Bunun analizini yapabilmek de çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü o soruyu bir daha karşınıza çıktığında yapmak zorundasınız yani. Çünkü daha önce görmüşsünüz.
Evet. Net artırmanın olayı bu ya.
O yüzden ben aynen öyle.
Netler böyle artar. Yani bunu bir bilse millet başka bir şey gerek.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve bazen de denemeden hemen sonra işte kontrol, analiz sıkıyor insanı.
Hı, doğru.
Bazen yapmak istemiyorsun, fırlatıyorsun denemeyi. E, Ben o tarz denemeleri işte pazar gününe ayırıyordum.
Anladım.
Pazar günü çok ayrıntılı bir şekilde analiz ediyordum. O benim için bence bayağı verimli oluyordu yani.
Benim de mesela cuma günü e, akşamım mesela ikindin gibi dört beş gibi dersi bırakırdım. Ondan yatana kadar olan sürecim tatildi. Yani cuma günü yarım gün kendime tatil verirdim. Ben de cuma günü öyle kullanırdım. Böyle bir haftalık belli bir yarım gün. Bir gün belki fazla ama sen zaten bir gün vermiyor musun? O gün de analiz yapıyorum diyorsun.
Ya o gün de olumlu geçiriyordum yani yine.
Aynen. Yarım gün bence de bir tatil lazım arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Bir de bu salma dedik işte ufak tefek duraklama dönemi falan dedik.
Evet.
Bu herkesin başına geliyor.
Hı hı.
Kesinlikle.
Bunu şey yapmak lazım. Uzatmadan, ah vah öldüm bittim demeden bir şekilde buradan çıkmayı bilmek lazım. Dinlenmeyi bilmek lazım düzgünce öyle vakit geldiği zaman.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar.
Tekrardan oyuna dahil olmayı bilmek lazım. Öyle olduğu zaman çok da bir sıkıntı çıkmıyor. Bunlar bize zarar olarak dönmüyor, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Faturasını çok ağır ödemiyoruz. Onun dışında şimdi YouTube'dan gidiyorduk. Seninle bir ara bir kanal önerileri videosu belki çekeriz. Burada değinmedik.
Çekelim. Evet.
Hangi kanalları takip ediyordun?
Evet.
Arkadaşlar da isterse onlara bir şey yaparız.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar. İsterseniz o tarz video çekeriz. Gerçekten çok önemli bulduğum, çok severek takip ettiğim kanallar vardı Y K S döneminde. Dilerseniz bunları sizlerle paylaşırım yani. Hiç problem değil.
Ben de merak etmiyor değilim. Aynen onlara bir bakalım, el atalım. Bugünlük bu videoda bizden bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.